Bana bak. Bu taytın bir tek bu rengi yok. Bende, bana ver şunu.
Bende de yok.
Ya koleksiyonumu tamamlayamazsam ölürüm. Ahirette de iki elim yakanda olur ha.
Yahu small bu small. O koca poponun nesini sığdıracaksın buna? Senin tek bacağın bile geçmez buna.
Sen bana şişko mu dedin? Ha? Ne dedin sen bana? Aa! Asuman hayırdır? Bu daha bir şey mi? Acaba daha ne ocaklar söndürsem stylingi yapmışı kendine?
Bu akşam televizyona çıkıyorum Gülü. Tüm mahalleye söyle, özellikle de kankanı izlesinler. seksen milyona doktorun programında Fırat'a olan aşkımı ilan edeceğim.
Ay et et canım da bana, bana sorarsan bir o saçınla da dikkat etsen. Git bir peruk ve Sultan ablaya da senin saçını başını düzeltsin.
Vallahi istediğin kadar konuş. Bugün modumu kimse düşüremez beni.
Ay modunu sevsinler. Çapsız. Ay tart da gitmiş. Of. Ay bu ne dedi şimdi?
Haklısınız lan. En iyisi kısa ve net olmak, dürüstçe dökülmek. Ben yarın gidip bu işi bitiriyorum. Korkunun ecele faydası yok. Her şeyi anlatacağım. Ondan sonrası Naz ve Fırat'ın masalı. Rafıklarım. O da aşık. O da bana aşık lan. Taylan'ı bu yüzden benim için bırakmış. Na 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 na.
Ergin! Mirza! Koşun! Fırat, Ergin, Mirza! Skandal kapımızda koşun!
Ne oldu Gülü?
Koşun diyorum size. Of!
Yangın mı çıktı? Birine bir şey mi oldu? Ne oldu?
Yok öyle bir şey değil.
E niye kuyruğuna basılmış kedi gibi bağırıyorsun o zaman?
Arkadaşlar durum vahim. Yalnız hemen belirteyim, son dakika haber etkisi içerir.
Ya artık söylesen ağzına geveleyeceğine Gülü.
Asuman bugün Topuz'un programına katılıyormuş.
Ne yapacakmış orada? Şimdi kocasını da orada mı terk edecekmiş?
Hayır ablam. Fırat'a olan aşkını dağlara taşlara duyuracakmış.
Naz.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Naz bunu görmemeli. Önce her şeyi ben anlatmalıyım. Salih abi, şu arabayı rica edeyim senden. Eyvallah abi. Beyler yürü. Yürü, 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 yürü. Koş, koş, koş.
Naz'ın öğrenmesine neden bu kadar takıldı bu çocuk?
Sultan ablam, seninle şöyle bir zamanda yolculuğa çıkalım.
Hı.
Hızlıca bir geri sar, lokma döktüğümüz ana git. Cevap seni tam karşında bekliyor olacak. Ya Fırat'ın kalbine o hiç haz etmediğin Naz yerleştiyse? Ya Asuman'ı unutturan Naz'ın aşkı olduysa? Bak.
Ana!
Yok, açmıyor. Belki de öğrendi. O doktor benden önce söylemiş olmasın. Ben restorana gidiyorum. Hop hop. Siz de ne yapıp edip Asuman'ın o programa çıkmasını engelleyeceksiniz. Tamam biraderim, o iş bize.
Mirza abi, Asuman ablayı arıyorsun, o az önce gitti.
Nereye?
Vallahi giderken beni izleyin falan dedi. Televizyona çıkacakmış bugün galiba.
Stüdyo. Stüdyoya git. Haydi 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 haydi.